Açtım. Yanlış gözüküyor. Evet, geldiğini biliyordum garanti. Muslukla elimi yıkayayım. Çok sıcak elim. Elimi yıkadım. Sonra sifonu çektim. Arkadaşlar böyle sifonu çekiyorum sonra
Sildin mi popoyu kızım? Sildin mi?
video koymuşsunuz.
Aa, oraya girme, soğuk orası.
Hayır babam giydireceğim.
He? Anneciğim o açtım havalansın diye.
Kapat, bir şey olmaz.
Ama bak sen benim sözümü dinlemezsen kötü oluruz Çınar'cığım.
Ama babaanne, ben giymek istemiyorum.
Baştan anlaşalım, tamam mı? Bak bırakır giderim. Nasıl?
Onu giymeyeceğim.
Neyi giymeyeceğim?
Onu.
O ne? Ben sana ne giy dedim ki?
Hayır, o, onu ne yapayım işte, camı umursamıyorum ben.
Cam açık dedim babaannem, cam açık.
Camı kapat o zaman.
Ama havalansın odan, hastasın. Onu bırakacaksın ya öyle elinde, hep devamlı onu görmeyeceğim. Tamam mı Çınar? Bak alır kaldırırım.
Biliyorum.
Heh. Alır atar babaanne bir yere, daha bir şeyden arada bul sonra. Heh.